Hey orada dur bakalım. Kanalımı izleyenlerin yüzde elli beşi halen abone olmamış. elli bin aboneye gerçekten çok az kaldı. Bu sizin elinizde. O yüzden herkes videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmasın. O zaman arkadaşlar ben sizi tutmayayım. Videomuza geçelim. Makroların babasını sokom.
Allah Allah.
Arkadaşlar solo bir oyuna girdim. Ne?
Ne?
Sen nereden çıktın?
Ben buradayım.
Arkadaşlar bugün video başından da görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi dörtte Bedwars nasıl oynanır? Bunun hakkında birazcık ben konuşacağım. Hani Bedwars taktikleri atmamı isteyen bayağı bir arkadaşlarımız var. Zamanında ben çektim bunları arkadaşlar fakat hani yeni bir versiyonunu çekmek istiyorum ben de. Güncel bir şekilde size Bedwars nasıl oynanır bunu anlatacağım. Hani bir saatlik maraton da yapmayı düşünüyorum yakın bir sürede. Bildiğiniz bir saat Bedwars oynayacağım. Birazcık da arkadaşlar bir şeyler kaparsınız diye ben düşünüyorum. Yatağı hemen kıralım. Tam yatağı kırdık. Eler miyiz acaba bilmiyorum. İlk etapta arkadaşlar ortayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Yani ortaya giderseniz sadece gelişme odaklı oynarsınız. Puan kasmak da önemli bir şey. Puan önem veriyorsanız direkt rush atarsınız. Ortaya gittiğiniz zaman zaten oyun bitmiş oluyor arkadaşlar. Yani son takıma bir hazırlık yapmış oluyorsunuz. Ben bunu önermiyorum abi. Bak bu adamlar ortaya kaçtı mesela. Yataklar olmadığı için tabii bunu yapabilirsiniz. <laughs> Ne yapıyor bu adam?
Bilmiyorum.
Şaka mı? Abi herkes ortada şu an. Tam düşürdüm ben onu herhalde.
Gel gel buraya gidelim.
Dört tane zümrüt geldi ve ben turuncu öldüreceğim.
Koş koş koş. Zümrütleri at bence. Bir şey atacak gibi.
Alamaz ki beni, bak izle. Bir dakika yükseleceğim ben ona. Dokunamayacak bu. Aha mavi burada.
<laughs> Atladı.
Tam mavi keseyim ben. Mavi. Lan! Bloklar düştü, bu ne? Oyunun bug'ı var galiba arkadaşlar.
Gördüm.
Her neyse.
Bende blok kalmadı.
Ben devam edeyim. Hani benim önerdiğim arkadaşlar sıralamaya yönelik oynayacaksanız e, kendinize böyle ekip toplayın. Dörtlü falan girin. İkili de güzel bir şey, mantıklı bir şey. Birazcık itemlerim vardı. Hani kötü zamanı saklamıştım ve itemleri ben şimdi kullanacağım.
Gel bir şeyler alalım.
Bence iki tane görünmezlik alalım, kırarız onları.
Adam geliyor.
Gelsin gelsin dur. Kazma balta.
Bir kesse miydik? İkisi de geliyor.
Görünmezlik içelim mi? Buradan bir tane vursam adamı aşağı atlayacak öbürü. Aşağıdayım, saklanıyormuş.
Dikkat et.
Dur blok koy önüne. Aldık aldık. Çok iyi. Bırak o kalsın, biz gidelim direkt.
Diğeri kaçıyor. Gel gel gel.
Arkadaşlar böyle ufak tefek taktikler yapın.
Ben niye kaçmadım?
Hani atıyorum sizin yatağınız yoksa arkadaşlar direkt yatak kırma odaklı oynayın. Aldığınız puan kârdır gerçekten. Bir puan bir puandır bence. Hani önünüzde bir sıra varsa aradan yüz kişiye girmek arkadaşlar bir kile bakar. Arkadaşlar bakın ben oyun başlamadan hemen söyleyeyim. on altı demir üç tane altın alın veyahut da T N T alabilirsiniz. Ben T N T önermiyorum. Altın elma her zaman daha iyidir bence benim gözümde. Hani su alan arkadaşlar da var, bilmiyorum, su mantıklı bazı yerlerde. Fakat arkadaşlar ekstra can, hani regen daha önemli benim için. Mesela ben V C atarken benim kalbim otomatik dolacağı için daha fazla avantajım olacak. Hani obsiden yapmak da bir strateji ama ben önermiyorum bunu yapmanızı. Çok fazla vakit kaybı olur. Aşkım sen bir tavsiye ver bakalım.
<laughs> Ya.
Oyun bilgini konuştur bakalım takipçilerimize.
Benim şey.
Ben bu adamı keseyim ben direkt.
Dur dalıyorum ben.
Kestim kestim kestim. Arkadaşı geliyor. Aa, direkt kazma almam gerekiyor. Bunu da keseyim ben.
Oyunum.
Tamam. Arkadaşı doğacak. Doğdu bile. Burayı kapatmak lazım aslında.
Ya.
Aşkım ben base'e geleyim bir dakika. Dalmasınlar, ben geliyorum. Tem alacağım.
Koş.
Alamayacağım, biliyorum yokmuş benim. Kaldım burada ben. <laughs> Ne yapacağım? Geliyor.
Sen.
İki sağ sol. Lütfen gelme. İtemlerim var.
Yetişemeyeceğim mi?
Vurdum bir tane daha. Abi <laughs> kendi tuzağıma düştüm.
Ya öldün.
Klik yöntemleri de önemli bir şey.
Bu ne ya?
Fakat arkadaşlar sizin yaptığınız taktikler her zaman daha önemlidir.
Adam adam.
Tam ben tutuyorum onları.
Ya ölüyorum.
Şu adama uçan bir tekme atayım. Yol fight'ı arkadaşlar. Hani düz vs atmaktan.
Ya adam benim.
Lan sen misin bu?
<laughs> Skin yaptım öyle tanıyamıyorum.
<laughs> Bunu aşağı atayım ben. Gene yükselemeyeceğim. Ben nasıl kıracağım buraya? Kıramayacağım büyük ihtimalle. Bu adamı iki sağ sol yapayım hemen.
Aha. Kenti. Kırdım.
Helal olsun. Vur onu aşkım direkt. Bunu da keseyim ben hemen.
Öldüm.
İki sağ sol. Dokundurtmadım ki. Bunu da kestim. Bugün bir değişik oynam arkadaşlar. Ben de anlamadım. Benim jitter click serim vardı biliyorsunuz. O videoyu attım ben arkadaşlar. Yani izlemek isteyenler izleyebilir. Bana göre arkadaşlar en güzel click yöntemi butterfly click'tir. Hani elinizi fazla yormuyor arkadaşlar. Fakat jitter click yaptığınız zaman eliniz titreşime geçtiği için daha fazla yoruluyorsunuz. Kendimden, tecrübelerimden dayanarak anlattım arkadaşlar. Yani sizlerin de kendi taktikleriniz varsa yorumlarda bunları yazabilirsiniz. Hani yorumlarda istişare edebilirsiniz. Al işte bizim yatak gitti. Aa, son takım mı bu? Adam nereye saklandı? Görünmez olmuş. Ne, neredesin? Abi nereye gitti adam? Kesin arkalanacağım var ya, ben buradan geçiyorum. Adam şurada bir yerde, bak izle. Vallahi değişik rakiplerle kapışıyorum ben şu an. Ben midi topluyorum. <laughs> Arkadaşlar taktiği maktiği boş verin, ben midi topluyorum. Hani benim oyunu kazanmam gerekiyor ve tek kişiyim ben. E, mecburen itemleri topladım. Arkamdan geliyor adam. Bir dakika, nasıl alabilirim seni? Şöyle ufak tefek dokunuşlar yapacağım sana karşı. Gel üstüme şöyle üç yüz altmış attım kafana. Arkadaşlar üç yüz altmış atmak her zaman hayat kurtarır. Görmüş olduğunuz gibi düşmedi mi o adam? Düşmüş olması lazım. Ender Pearl tuttu mu gerçekten mi? Adam nereye gitti arkadaşlar, ben görmedim. Hani daha ölmedi galiba. Lan tutundun mu orayı sen gerçekten mi? Abi imkanı yok, sen öyle bir şey yapamazsın ya. Git. Tamam, bir daha aşağı attım adamı. Manyak Ender Pearl almış adam. Elimde sekiz tane diamond var. Merhabalar. Turkuaz'ı kestim. Bu da gitti. Son iki tane takım kaldı. Hemen buradan koruma basalım abi. İtemleri ben topladım. Her takımdan bir tane var. Aa, mor kaldı be. yüz metre. Bu tarafta büyük ihtimalle. Ha, gördüm adamı ben, tamam. Yukarıda mısın? Dur bakalım, ufak tefek şöyle bir dokunuş yapacağım. Hemen kafana geldim. Arkana bak. Bay bay. Ve kolay.